Sana şunu sormak istiyorum. Şimdi insanlar takipçiler kazanıyor. E, yaptıkları manyak şeyler altına beğeni geliyor.
Like, like, like.
Bunlar iki şeye sebep oldu. Bir, aşırı özgüven ve narsizme. Adam diyor ki benim bir milyon takipçim var. Bana diyor ki hocam senin kaç var? Ya ben bilmiyorum kaç takipçi var diyorum. Belki on bindir diyorum. Hocam ben dedi yüz katı var ya diyor. Ya sen nasıl hocasın diyor bana. Ya kardeş diyorum ben anlamıyorum bundan.
Tabii.
Bir, narsizm getirdi. İki ne getirdi? Depresyon. Mesela ben de şöyle diyebiliyorum mesela. Ulan benim bir milyon yok. Demek ki acaba ne yaptım falan hani gibisinden.
Tabii.
O zaman bana göre takipçi ve sosyal medya hasar verdi insanlara.
Topuklu ayakkabı giymek gibi fake satın alanlar tabii ki.
Tamam. Ha, evet, fake satın alan var. Bak fake satın alıyor. Esasında parayla aldığını bile bile
Ünlü iş adamları var, isim vermeyeceğim. Ünlü şarkıcılar var, fake, kendilerini kandırıyorlar. Ama esas amaçları halka güçlü gözükmek. İşte topuklu ayakkabı giymek gibi tarif ettiğim o.
esasında kendine de güçlü gözüküyor. Ben ne dedim?
Evet.
Eğer bir adama ya Doktor Erol Bey hoş geldin ya bu yakışıklılık nereden gel dedi mi yiyorsun.
Peki aslında narsizm dersek narsizmin temelinde ne vardır?
Ee, evet.
Özgüven eksikliği.
İki, onu da konuşalım. Bir gün gel konuşalım.
Evet.
Bugün değil. Bugün bir gün ne konuşalım biliyor musun seninle? Kişilik bozukluğu konuşmak istiyorum seninle.
Kesinlikle.
Tamam bir gün gel. Kişilik bozukluklarına beraber konuşalım seninle. Psikiyatriye girelim, psikolojiye girelim.
Aynen, aynen, aynen.
Şimdi abi bana şu yorumu yapar mısın? Sence sen magazin içindesin. Bana göre magazin ve sosyal medya gençlerde hasar getirdi. Bir, kolay para kazanma, şöhret olma, emek harcamama, kendini karşılaştırma, depresyon, kendini karşılaştırıp depresyondan sonra da tam zıt etki, ben de takipçi kasarım, narsizm, bak ben de oldum kardeş. Bana ne diyeceksin bu konuda?
Şimdi e, tam olarak baktığımızda dedim ya, insanlar artık bir anda çabuk meşhur olayım, çabuk zengin olayım.
Sen de bu işin içindesin. Evet.
E, o ünlü fütüristik adamın söylediği gibi herkes bir gün meşhur olacaktır.
Doğru.
Sanki meşhur olmamak bir eksiklik, single'ı olmamak bir eksiklik, şarkı klibi olmamak bir eksiklik, fenomen olmamak bir eksiklik. Herkes mesela doğuran annelerin ilk işi ne biliyor musun yeni? Bu plaza anneleri diyoruz onlara, şehir anneleri.
Paylaşmak.
Hemen hemen şey blogger yapıyorlar kendilerine.
Ha.
İşte hamileliğimde şunu yedim, şunu giydim, bunu yedim, çocuk bezini şöyle yaptım. Bir anda kendilerine bir konumlama yapıyorlar. Ondan sonra ve bir yer edinmeye çalışıyorlar kendilerine.
Evet, evet.
Yani bu hayatın içinde.
Esasında şöyle oluyor. Kendi hayatlarını deşifre etmek esasında başka insanların beyni de bunu sevdiği için, çünkü sosyal varlıklarız, sosyal şeyler bizde merak yaratıyor. Esasında başka beyinlerimizin zaaflarını kullanarak esasında ne yapıyorlar toplumda kendilerine bir yer ediniyorlar.
Tabii ki.
Ama şöyle bir şey var. Peki öyle e, büyüyen bir çocuk normal oluyor mu sence?
Yok. Çünkü o ile...
Dur bekle.
Evet.
Araya deyip duruyor kameraman, araya gidelim.
Sakın ayrılmayın, sırlar geliyor.
Evet sevgili seyirciler, Oytun Hoca ile Bilim'de e, bir konuğumuz var. E, esasında konuk e, bana dedi ki, Erol abi dedi ki, ya dedi Oytun sosyal medya fenomeni de bakalım, çıkaralım, ona da soru soralım. Bu işin içinde geliyor, neler yapıyor, ne yapıyor. Ben de tabii ki sorular soracağım. Tabii sen de soracaksın.
Sizin sosyal medya hesabınız var. Ne evet. Sizin hesabınız, bulmak isteyenler seyircilerimize de söyleyelim.
Yok, onu şey yapmayalım, o en son.
En son.
Biz ne soralım?
Ya ne ne hayır bu kadın kim bir gö- görsünler.
Ben, hayır. Şimdi ben anlatayım mı? Şimdi ben tanıdığım kadarıyla e, sosyal medyadan gerçekten de e, bir aktivasyon gösteren, e, önce şöyle söyleyeyim. Sosyal medya müzik yapanlar var, işte klip çekenler var, komiklik yapan var. E, o dallarından bir tanesiyle bir sosyal medyada, ha evet oraya gelelim.
Yok kızım, adınız soyadınız nedir sizin? Ha.
Abi sen nereden tanıyorsun arkadaş bana söylesene.
Evet.
Cismi tanıyalım. Sosyal medyada ben onu fırça attım da öyle tanıştık.
E hadi bir anlatma.
Dedim siz ne amacınız ne, neyin yayınını yapıyorsunuz falan filan.
Ha.
Sonra bir sohbet dedik, baktım aklı başında bir kadın. Ondan sonra bugün de konu mevzu sosyal medya olunca dedim siz de gelin, siz de kendinize anlatın.
E hadi anlat bakalım bize. Anlat bakalım. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ee, Songül Kara ben <laughs> öncelikle.
E,
İsmimi
Songül Kara.
Songül.
söyleyebildim. Evet, Songül Kara.
Hoş geldin Songül.
Hoş bulduk, teşekkürler. Sosyal medyada biz Erol Bey ile Erol Bey benim profilimi inceleyip e, biraz <laughs> hakarete varacak şeyler yazmıştı aslında.
İyice, tabii iğneledim kendisini.
Evet, yani öyle tanıştık, ona cevap verdim aslında.
Evet. Öyle tanıştınız.
Yani kendimi anlatmak istedim. Çünkü genelde sosyal medya ile ilgili herkesin bir ön yargısı var ve orada varsanız, o profillerden birine sahipseniz sizi de belli bir profile yerleştiriyorlar. Yani bunu hepimiz yapıyoruz.
Ama bu ama bu şöyle, insanlar birbirlerini sosyal kategorize ederler. Mesela şöyle, boynuna stetoskop takmış, önlük giydin mi seni sağlık personeli kategorisi yapar. Sen eğer gözlük takarsan, buraya da kalem koyarsan seni mühendis kategorisine sokar.
Öğretmen de olabilir.
Öğretmen olabilir. Hayır, yani bir kalıp meslekler vardır. Sen o zaman insanlar neyi algılarlar? Sen elinde çay bardağı çıkarsan seni çay içiyor diye düşünürler. Doğru mu? Hı hı. O zaman sen üstünde kalın giyinirsen insanlar senin soğuk bir yerden geldiğini düşünürler. O zaman beyin bunu yapar. Beyin ne yapar yani? Geneller. Bu normal bir şey.
Doğrudur.
Evet.
Fakat buradaki sorun şu ki bir doktoru doktor diye nitelendirebiliriz ama bunu kötü bir doktor, iyi bir doktor, bunu yaparak doktor, şunu yaparak doktor gibi nitelendirmelerde bulunmuyoruz.
Sosyal medyada yapamayız bunu. Evet.
Sosyal medyada ise genel bir yargı var ve e, sosyal medya işiyle uğraşan herkesi genelde aynı yani aynı değerlendirme sürecinden geçiyoruz ve her şey herkesin aynı şekilde orada var olduğunu düşünüyoruz. Bence bu yanlış. En başta yapılan yanlış bu. Bir de insanlar şunu algılayamadılar. Fenomen ne demek? Fenomen duyularla algılanabilen şeyler demek. Yani bu her şey için geçerli. Sosyal medyada ise biz ürünlerimizi, yaşam stilimizi, saç rengimizi, her şeyi aslında konuştuğumuz kelimeleri bile pazarlıyoruz. Yani insanların algılayabileceği düzeye getiriyoruz.
Bu esasında bir marketing. Bu bir pazar esasında.
Evet.
Evet.
Sadece artık televizyonları izlemeyen Y kuşağına ulaşmanın yeni bir yolunu bulmaları gerekiyorlardı.
Ha, önemli bir konuya parmak bastı.
Bu...
Bir kuşak var. Televizyon izlemek onlara çok avam, varoş bir şey ve asla izlemiyorlar.
Evet.
Evet doğrusu. Onlar sosyal medyada büyüdüler değil mi?
Sosyal medyada büyüdüler, televizyon içerikleri onlar için uygun değildi.
Evet.
Bizim nesil için en azından çizgi film kuşaklarımız vardı, onları izleyebiliyorduk ama şu anki çizgi filmlerin içerisinde bile teknoloji var. Yani çizgi film karakterleri bile sosyal medyada
Tabii ki.
İzlerlerse o dijital platform var malum, oradan
takılıyor.
Tamam.
izliyorlar.
Hı hı.
Ve kolay ulaşabiliyorlar. Dolayısıyla da tercih ediyorlar. E bunların yönü, ya algısını yönetmemiz gerekecek. Bunlara bir şeyleri anlatmamız gerekecek. Bunu nereden yapabiliriz? En kolay sosyal medyadan yapabiliyoruz. Tabii ki bu her zaman herkes tarafından doğru ve iyi bir şekilde yapılmıyor. Ben zaten bunu savunmuyorum. Bunun gerekirse denetlenmesi tabii ki...
Güzel söylüyorsun.
E,
Denetlenmesine biz de katılıyoruz zaten.
ya çünkü ucu çok açık bir platform ve telefonla e, hiçbir kontrol yok. Telefonla çocuk arasında herhangi bir kontrol yok.
Son göz, bir parantez açacağım. Ben çok laf kesen bir adamdır. Onu bir seyirciler beni eleştirir ama ben öyleyimdir. Son gün şunu sormak istiyorum. Şimdi e, atıyorum Elon Musk uzaya roket hı hı. gönderdi. E, işte e, bizden bir bilim adamı Nobel aldı. E, bunları ben bazen Google Trends'lere bakıyorum.
Evet.
İsimleri yazıyorum, Trends'lere bakıyorum. Kim trend oldu diye. Mesela şunu e, gerçeği söyleyeyim sana. Büyük bilimsel gelişmelerin trendleri sosyal medyada yankılananlara göre çok çok daha düşük. Yani CERN'de bir deney yapılıyor. Bir fizik deneyi. Kimse izlemez bakmazken bir sosyal medya fenomenine insana bakıyor. Neden? Çünkü beynimiz buna yatkın. Başkalarının sosyal hayatını, gizliliğini, yaşam tarzını görmek, bunların içine her şeyi dahil et. Kavga olabilir, kriminallik olabilir, bir evin yanması olabilir. Bunlar esasında hepsi bir meraka giriyor. Bunu bize yöneltiyor. Yani şunu söyleyeceğim. Sosyal medyada hiçbir tane bilimsel bir şey yok. Ama sosyal medyada on tane hiç bunlarla alakasız şey var. Şimdi şuna geleceğiz. Bu zamanla bu bire on, beşe beş olabilir ama bilmiyoruz. Şu anda yok. İşte ben şimdi şuna geleceğim. Şu anda sosyal medyaya ne koysan esasında kesinlikle bir aklı başılıktan uzak gibi bir durum var. Burası sosyal medya böyle oldu şu anda. Ne diyeceksin buna?
Ben bu konuda şunu söylemek istiyorum. Keşfet dediğimiz kısım tüm sosyal medya platformlarında var. Ve bu keşfet kesinlikle başkaları tarafından değil, siz tarafından şekilleniyor.
Evet. Ve sana ama yapay zeka sana bastıkça senin algoritmini görüyor.
Yani
Bu diyor alışveriş mi yapıyor, ayakkabı mı alıyor, magazin mi bakıyor?
evet.
Sana hep onları getiriyor önüne. Peki onu ne yapacağız peki?
Yani eğer bilimsel bakmış olsaydık, bilimsel makaleler araştırmış olsaydık bizim karşımıza CERN'deki araştırma çıkardı.
Hayır, çıkmazdı. Çünkü önümüze öyle bir şey düşmüyor.
Ee, bu kolay erişilebilirlikle ilgili bir durum söz konusu. CERN'deki araştırma önüme düştüğü zaman ben onu okuyup algılayabilecek düzeyde miyim?
Şöyle bir şey sana söyleyeyim bak. Instagram'da böyle gerçekten dünyada iyi olmuş dergiler var. İşte Lancet, Nature. Pazara veriyor ama insanlar o pazarla ilgilenmiyorlar.
Evet.
Çünkü neden? İnsan, sen içeride söyledin. Neyi söyle yap, yapıyordu? Sen kendi söyle.
Kolay, <laughs> kolay olana her zaman erişir.
Peki size D M'den yürümek diye bir şey var.
Kolay olanı.
Çok asılıyorlar mı, çok tacize uğruyor musunuz sosyal medyada?
E, maalesef yani bu sadece benim için geçerli bir kavram değil. Sosyal medyada yer alan tüm kadınlar, hatta erkekler de, yani bunu kesinlikle ayırmayacağım. Cinsiyet ayırmaksızın taciz ediliyor, ediliyorlar.
Ama orada at yok, şey yok ya. Daha gizlisin ya.
on altı on beş yaşında kızlar bana yürüyor. Öyle söyleyeyim ben.
Ya şimdi bunlar şey yaptılar şey değil de şunu söylemek lazım. İşte, Ha, şimdi
Yok yok. Meşhur, bak şimdi meşhurluğun getirdiği bir algı var.
evet.
Meşhursan yaşı da önemli değil adamın, kadının.
Şimdi bak o nasıl biliyor musun?
Ama bu her zaman vardı yani.
O şöyle bir şey. Ee, o esasında şuraya e, girdi. İsimler ve şeyler gizli olduğu için, çünkü gerçek insan değilsin artık orada.
Tabii. Ha bir de bir karakter yaratıp
Evet.
Heh, bravo.
ona inanıyorlar.
Heh.
Oymuş gibi yaşıyorlar.
Ha, şimdi altını çizelim. Sosyal medya karakterleri gerçek karakter değil. Tamamen ikonik.
Ama bir mitomani oluyor.
Tamamen çok güzel.
Bir süre sonra uydurdu.
Yalancılık.
Diyor ki ben diyor babam diyor bilmem ne biz çok zenginiz diyor.
Bak, bak. Heh, bak.
Buna inanıyor sonra.
Şimdi çok güzel bir yere geldin Erol Köse. Mitomani nedir? Mitomani açıklama yalan söyleme hastalığıdır. Eğer bir süre sonra yalan, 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 yalan karakter, yalan profil resmi, yalan kişilik neye dönüşüyor biliyor musun? Sanrıya dönüşüyor. Sanrı ne? Gerçekle bağlantısı olmayan ama gerçekle değiştirilemeyen şey. Mesela ben diyorum ki ben şu anda Erol Köse'yim desem ben çıktı derler ki bu deli, psikoz.
Tabii şizofren.
Ha işte bu sanrı. Bir süre sonra insan yalan söyleye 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 diyor ki ben artık Erol Köse'yim.
Peki bu sanrıları size göre sosyal medya mı yarattı? Yani insanlar daha önceki hayatlarında yalan söylemiyorlar mıydı? Biz arttı.
Arttı, arttı, arttı.
Artırdı.
Nüfus da arttı, kullanım da arttı, etkileşim de arttı.
Hayır, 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 hayır. Yapılan çalışmalarda sosyal medya kişiliklerinin en az yüzde elli altmışının profil resminin normalle hiç alakası olmadığı.
Güzel kadınlar güzel.
Bu dayatılan güzellik algısından kaynaklı bir şey.
Hayır, hayır. Ya çek, çekici.
İnsanlar, evet insanlar kendini güzel bulmuyor çünkü belli bir güzellik standartı koyduk ortaya
Hayır. Bak, bak, bir. Hayır bak. Hayır. Hayır
Çünkü
ve ona uymak
koymadık.
çok güzel
Hayır.
istiyorlar.
filtreler var. O filtrelere göre herkes yakışıklı güzel.
Şu, şimdi bak Songül. İnsanlar güzellik anlayışını yeni doğan bebek bile anlayabiliyor. Yeni doğan bebek hiç daha bir şey görmedi.
Hı hı.
Güzellere daha çok bakıyor. Nasıl biliyor bunu?
Evet, güven yaratıyor.
Yüzün simetrisi, gözlerinin yuvarlaklığı, bir kadın
Simetri.
Evet.
resmi ya da bir erkek profili.
Bir de siz bir şey söylemiştiniz bir programınızda.
Buyurun, buyurun.
Şöyle ki daha çok çok güzeller değil, mahallenin vasatı daha değerli evlenmek için veya aşık olmak için.
O evlenmek için. Evlenmek için ortalamayı seçiyorsun ama çekicilik olarak erişemediğini seçiyorsun.
Ulaşılabilirlik.
İnsanlar çekici olarak ortalamayı seçiyor.
Evlenmek için ortalamayı.
Yani iş çocuk yapmaya geldiğinde ortalama olsun diyor. Çünkü diyor, ortalama diyor hani gen profili ortalama, boyu ortalama ne de benim gibi yani.
Evet. Evet.
Ama çekicilik nasıl bir şey? Ya şuna benziyor bu. Ee, belki yemek için bir tane dondurma alıyorsun ama hayalinde kaç dondurma var? Yüz dondurma var. Ama yüz dondurma yenmez. Onun için insanlar profillerini, özelliklerini değiştirerek kendini yapay bir çekiciliğe ve bunun içerisinde sanrıya sebep oluyor bu. Yani sanrı ne? Kendini çok çekici, çok zengin, çok farklı bir birey olarak sunuyor.
Peki ben size şu soru sorayım. Şimdi şeyde sosyal medyada e, böyle daha kadınsı, daha çekici halleriniz, fotoğraflarınız var.
Evet.
E, yani yanlış anlamda söylemiyorum. Peki size orada gösterilen bundan dolayı da bir ilgi var. O ilgi sizi ne anlamda tatmin ediyor?
Evet, doğru. O ilgi beni tatmin etmekten ziyade rahatsız ediyor. Sizinle tartışma sebebim de buydu.
Rahatsız ediyor.
Evet.
Şimdi ama bu gerçeğe aykırı.
Tabii. Bak ben ne dedim biraz önce?
Eğer dinlerseniz açıklama.
Bak Songül. Ben dedim ki Erol Köse dedim ki sen dedim girdin bu dükkana.
Oysa bu ilgi mutlu eder kadınları.
Hı hı.
Geldin.
Ben dedim ki hani koy yan cebime gibi ya Erol abi sen Best Model World'da ilk beşe girerdin vallahi ne karizma adamsın falan filan. Ulan bunun yalan olduğu belli. Bana şunu diyecek.
Beni manken yaptı bir seksen beşlik.
Ya Oytun yapma ya saçmalama dedi ama koy yan cebime oldu. Onun beyni o, o zevki aldı. Sen de oradaki takipçilerden, sana orada D M'den yazardan haz alıyorsun. Beynin haz alıyor. Sen...
Bence burada atladığınız bir şey var. Tatmin eşiğinden bahsediyorsunuz. Evet, ama olmayan bir tatmin eşiği yaratıp siz tatmini sağladıktan sonra evet Erol Bey bunu yan cebine koydu.
Heh.
Ama ben kendimin farkında olan bir kadınım. Bu çok güzelim anlamında söylemiyorum.
Hı.
Kendi niteliğimin, güzel bulduğum niteliğim benim güzelliğim değil. Daha ötesinde bir insan olarak kendimi görebiliyorum. Dolayısıyla bu yönlerimle takdir edilmediğim için oradaki o ilgi, yapay ilgi hoşuma gitmiyor.
Peki neden bunu yapıyorsun madem? Oraya mesela beğenilmek için bir fotoğraf koyuyorsun.
Evet.
Bir kadın olarak ya da bir erkek olarak.
Evet.
Onun sana getirdiği, mesela para kazanıyor musun bundan mesela?
Evet, kazanıyorum.
Ha, para kazanıyorsun bir. Yani hazları söyleyelim.
En önemlisi bu, para kazanıyorum.
Beyin hazlar. İki, sosyal bir yer ediniyorsun kendine, doğru mu?
Aslında orada edindiğim yerin sosyal hayatımda yeri yok. Ben bunu ayrı tutmaya çalışıyorum.
Ha, ünlü olmak mesela. Ünlü olmak sosyal bir yerdir mesela.
Bu ünlü olmak eskiden belki eğlenceli olabilirdi ama geçenlerde bir D M
Ha. Tamam.
Yok ben bu arada bu programa da gelmiyordu.
aldım.
Ben çok rica ettim.
Ha.
Evet. Yani benim ünlü olmak gibi bir kaygım yok.
E, ya, senin aldığın zevkler ne bunlar? Para bir. Başka?
Ee, yazılım işiyle uğraşıyorum. Ben aslında işimi duyuruyorum orada. Bu bana zevk veriyor.
Yine para. Tamam.
Paradan ziyade parayla ilgili bağlantılı olan işlerimi orada duyurmuyorum.
Tamam. Para yine. Yani en direkt yolla yine para.
Yani başarı demem lazım orada.
Ha, tamam hadi. Ha.
Başarımın ta- takdir edilmesi hoşuma gidiyor tabii ki de.
Tamam. Takipçi sayın seni mutlu ediyor mu?
Hayır, yani takipçi sayımı takip etmiyorum. Eğer bunu
Ama bakmıyor musun hiç ya? Ben bakıyorum ya.
gerçekten bakmıyorum.
Benim bile üç beş tane ben bakıyorum ya. Beyin bunu yapıyor ya.
Gerçekten bakmıyorum.
Yapma gözünü seveyim ya.
Bir süre sonra bakmıyorsun. Şöyle bir şey bu.
Ya bazı kadınlarda şey vardı. Ay ne kadar güzelsin. Aman canım ne güzeli derler.
Mesela ben cebimde kaç para olmadığını biliyorum şu anda ama iyi kötü bilirim ya. Hani iki yüz elli mi var, üç yüz mü var bilirim iyi kötü yani.
Cebimde kaç para olduğumu bil... Tam tersi, ben cebimde kaç para olduğumu bilirim ya da süremin ne kadar olduğunu bilirim ama takipçi sayımı takip etmiyorum.
Tamam.
Çünkü orası gerçek bir hayat değil ve değişen insanlar var.
Tamam. Güzel.
Evet, orada bir yüz seksen küsür biri var atıyorum ama bunlar aynı kişiler değil, değişiyorlar, hiçbirini tanımıyorum, hiçbirinin ne olduğunu, kim olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla tatmin yaratmıyor. Yani hepsi beş yaşındaki bir çocuk da olabilir, olgun, aklı başında bireyler de olabilir ama bilmiyorum.
Ama burada bir filtre yok. Filtre olmadığı için ben mesela şeye çok karşıyım.
Evet, evet, filtre yok.
Benim için iki şey de çok pornografik.
Hı hı.
Pornografi de erotizm de pornografik ama onun dışında şiddet de pornografik.
Hı hı.
Kan da pornografik.
Kesinlikle.
O etçi var bir tane.
A,
Onun etleri dövmesi de pornografi diyorlar.
şimdi ben şimdi şöyle travma yaratan mesela yanan bir evde insan için bir e, haz alma.
Doğru.
Mesela beyinde biz şunu biliyoruz e, sevgili e, e, Erol abi, bir insan birini döverken de beyindeki zevk merkezleri uyarılıyor. Dayak yiyenin de haz merkezleri uyarılıyor. Ne nasıl iş bu ya?
Allah Allah.
Çünkü ha, hayır şöyle şiddetten değil.
Bazı kadınlar şiddet seviyor. O yüzden mi acaba?
Fight flight yanıtı var ya, savaş kaç.
Ha.
Savaş zaten zevkli bir şey olmasa kimse savaşmazdı zaten.
Çünkü koruma davranışı hayvanın. Zevk almayan bir hayvan birini ısırır mı? Şimdi köpek zevk almasa birini ısırır mı? Tehdit gördü, ısırıyor ve rahatlıyor. O da bir zevk esasında. Şunu demek istiyorum ben sana. Ya bunlar esasında basit hazlar. Yani sen sosyal medyada filtre yok, on sekiz filtresi yok, on beş yok. Herkes her şeyi izliyor. Peki buna nasıl oluyor? Çünkü bir sonuçta bir şey gösteriyorsun. Bir de insan beyni aynı kalıba dökülüyor. Nasıl biliyor musun? O e, savaşla büyümüşse savaşçı bir beyin. İşte teşhircilikle büyümüşse teşhirciliğe dönüşen bir beyin oluşur. Buna ne diyorsun?
Bir platformdan bahsediyoruz. Platformda tüm bunlar yer alıyor. Evet ama bunun filtresini yapmak bir sosyal medya fenomenin görevi değil.
Evet.
Yani o kendi varlığıyla ortada.
Yok ben, ben tabii ki bunu söyleyeceğim ki ben bu filtrenin konulmasını söyleyeceğim.
Evet.
Yani diyeceğim ki arkadaş Instagram yarın böyle filtre koy bunlara.
Bu filtre zaten Instagram kendi içerisinde filtreliyor. Yani keşfetini yapay sinir ağlarıyla geliştirmiş bir programdan bahsediyoruz.
Mesela Çin'de filtre var. Çin Instagram kullanmıyor. Insta, e, WhatsApp'ta kullanmıyor.
Evet.
Kendi bir yazılım geliştirdi.
Evet.
Ve korkunç bir filtreleme var orada. Orada reklam dönüyor, her şey var ama filtre çok. Çünkü yapay zeka çocuğa baktığı zaman yaş tahmini yapıyor. Diyor ki bu çocuk child yapıyor, üstünü çiziyor.
Ama bir çocuğun ne görüp
Olması gereken.
Evet.
görmemesine biz karar veremeyiz. Ailesi karar vermeli.
Çin yapıyor bunu, ondan söylüyorum.
Yani şu şekilde, evet doğru bir filtreden
Evet.
Ama sizin bir taraftan diyorsunuz ki takipçilerim umurumda değil, bir taraftan onların umurunda olacak fotoğraflarınızı lüksediyorsunuz.
bahsediyoruz ama
Güzel, alımlı.
yani günlük hayatta ne yaşıyorsam onu yansıtıyorum.
Ama onların hoşuna gideceği için onları koyuyorsunuz.
Evet, gün, zaten yaşamımızı birilerinin hoşuna gidecek şekilde dizayn ediyoruz. Siz hiç yataktan kalktığınızda ya da öyle yapanlara biz ne diyoruz? Depresyonda, kendini kötü hissediyor ya da bir sorunu var. Hiç gördünüz mü saçını başını düzeltmeden, giyinmeden, kendine bakmadan dışarı çıkan insanlarla karışan birilerini? Hayır, orada da bunu yapıyoruz. Yani kendimizi var ediyoruz ve onu sergiliyoruz. Varlığımızın nasıl algılandıysa takip eden kişi tarafından belirleniyor. Yani evet ben orada kitap da paylaşıyorum, kendimi de paylaşıyorum. Siz hangisini görüyorsunuz? Kitabı mı, beni mi? Bu sizin filtreniz. Ben buna bir şey yapamam. Ya da bana baktığınızda üzerimdeki elbisenin güzel olduğunu görüp nereden aldığımı mı merak ediyorsunuz? Vücut ölçülerimi merak ediyorsunuz.
Şimdi ben bir şey
Bu
Onu
gireyim mi buna?
sizin filtreniz.
da merak eden vardır, onu da.
Bir şey gireyim mi? Son gün şimdi biz insanlara dışarıdan bir e, kişisel bir esasında pazar yaratıyoruz.
Evet tabii ki.
Hepimiz için bu geçer.
Hı hı.
Mesela ben buraya gelirken ya saçımı şöyle bir şöyle bir yapmışımdır şöyle. Darak yok da şöyle bir yaptım.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Ben tıraş oldum.
Ha, işte makyaj yapılıyor. Yani ne yapıyor? Çekicilik arttırılıyor. Bu insanın fıtratında var. Hayvanlar da böyle. Hayvanlar taranırlar.
Doğal seleksiyon, seçilmemiz lazım.
Tavus, tavus kuşu açıyor.
Of, mucize.
Aslan saçları var falan. Tamam ben bunu anlıyorum. Ama oradaki yapılan şey makyaj malzemesi yok yani. Hani hayvanlarda makyaj malzemesi yok. Ama insan her türlü filtreyi koyabilir. Her türlü yap, makyajla kendini değiştirebilir. Yani çok farklı bir sanal bir kişilik sunabilir.
Beğeniler de araya giriyorum. Beğeniler de değişti. Eskiden uzun çenelilere biz Dalton gibi derdik. Red Kit'teki Dalton gibi. Ve uzun çeneler törpületirdi. Şimdi çene proteze ekletiyor kadınlar uzun çeneli olmak için.
Daha bombayı sana söyleyeyim mi? Şimdi mesela şöyle bir şey oluyor. Türkiye'de sarışın mı daha değerli, esmer mi?
Sarışın neden? Çünkü toplum olarak esmeriz biz. Sarışın hep ne? Bizi çünkü farklı bir genetik materyal. Ama sarışın topluluklara git, onlar da esmer diyorlar ki
Evet.
Tabii.
ya diyor, diyor, vay esmer var.
Tabii.
Mesela ben e, şeye gidiyorum mesela, İskandinav ülkelerinin burnu dümdüz, kadınlar kaburgalarından kıkırdaktan buraya şey yaptırıyorlar.
Şaka gibi.
E, burnuna böyle şey burnu.
Bazı ülkelerde de
E,
Pancar.
siyah ve
ha aynen.
Kan.
Ha.
kahverengi lens takıyorlar.
Al işte ya ben diyorum ki sizin burnunuz harika diyorum.
Siyah ve kahverengi lens.
Yok diyorlar ya biz böyle burun seviyoruz. Nasıl burun? Kemerli burun. Bizim burada kemerli de törpületiyor düz olsun diye.
Diye yok diye.
<laughs> Yani esasında insan neyi arıyor?
Ne yoksa onu.
Farklı bir genetik materyali arama peşinde.
Evet.
Doğal seçilimde seçilebilmesini artırmak istiyor.
Sen de bu çekiciliği kullanarak işte doğal seçilimde seçiliyorsun işte yani. Heh.
Evet ama bunu hepimiz yapıyoruz. Yani bunu sadece belli bir kesim yapıyormuş gibi lanse ettirmek yanlış.
Tabii, evet. Tabii tabii değil değil doğru.
Yoksa hiçbirimiz dışarı çıkıp adım atmazdık bile. Seçilmek istemesek, var olmak istemesek, biri bizden üresin istemesek en temelde bu.
Ha işte bize böyle gel ablacığım ya.
Heh. Tamam iyi hadi böyle oldu. Tamam.
Ama yani konu bu.
<laughs>
Yani her canlının doğasında bu var. Doğ, büyü, üre, öl.
Peki hocam şu şey doğru mu?
Buyurun.
beş saniyede mi karar veriyoruz?
Evet. Doğru. Yani beş saniye olmasın yedi olsun.
yedi olsun.
Yapılan çalışmalarda insanın ilk e, intibasının beş ila on.
Bu fenomlarla ilgili bir şey.
Evet. Hepsi yok abi.
Fenomen.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bizim beyinden çıkan görüntü şuraya arkaya gidiyor. Kaç saniye sürüyor? Yayın bitti mi? Bitiriyor muyuz? Yayın bitti mi? Ha, toparlıyoruz. Gözden bilginin beyne gitmesi bir saniye sürüyor ya, hiç beyne gitmeden o böyle haz bölgeleri var ya böyle muzur.
J çapraz ses ha.
O muzurlara mikron saniyede gidiyor. Yani saniyenin onda birinde gidiyor. Yani sen birini gördün ya böyle hop baktın şu kadar yeterli. Yani saniyenin onda biri sürede sen karar veriyorsun.
Bir de fenomlar var, onu da başka bir gün konuşuruz.
Biz bu hafta Oytun Hoca'yla bilimle bu hafta bu kadar.
Ne diyorsak o.
Sevgili Erol Köse'ye ve Songül'e teşekkür ediyorum.
Ben
Erol abi
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
iyi ki sağ ol.
Çok güzel bir sohbet. İki saat nasıl sürer dedik, bitti bile.
Abi kişilik bozukluklarına gel, seviyorum seni. İyi akşamlar, saygılar. Ben gider.